Gerçekleri yansıtmıyor. Niye olmuyor? Kapatayım ben.
Toplam 20 yıldır sigara içiyordum. Günde bir paketin üzerinde sigarayı kullanıyordum. Son zamanlarda sigarayla birlikte nefes darlığım, halsizlik, yorgunluklarım artmıştı. Ve sigaradan ufak ufak artık tiksinmeye başlamıştım. Ama bir türlü de bırakamamıştım. Çok denedim. Bir gün dahi sigarayı bırakamadım hayatımda. Yani bırakmaya karar verdiğim gün bile yarım paket sigara içiyordum. Sonra sigara bırakma polikliniğinde sigara bırakma desteği alan ve ilaç kullananlar sigarayı bıraktıklarını gördüm. Yani bir doktor olarak biraz gerçekten yani insan şey yapamıyor. Sigara bıraktıklarını görünce biraz motive oldum. İlacı aldım ilk başta. Kullanamadım tabii. Bir 2-3 ay daha psikolojimi toparladım. Sonra ilacı kullandım. İlacı kullandıktan bir hafta sonra ilk defa bir gün 24 saat boyunca hiç sigara içmemiştim. Bu da beni çok motive etti. 22 ve 30 gün arası toplam ilaç kullandım. Daha sonra ilacı da bıraktım. Şu an ilaç kullanmıyorum. Toplam 6 aydır da hiç sigara içmedim. Bir hafta sonra tat duyusunda %100'e yakın bir değişme oldu. İştahım biraz arttı ve yediğim yemeklerden lezzet alıyordum. Nefes kapasitem, nefes darlığım, efor kapasitem tamamen artmıştı. Üçüncü haftadan sonra artık yenilendiğimi hissettim. Sigarayı herkes bırakabilirmiş. Ya bunu nereden bırakırsanız o kar. Onu gördüm. Ya cilt renginize kadar değişir mi? Evet değişiyor. Uyku düzeniniz değişiyor mu? Evet değişiyor. Efor kapasiteniz değişiyor mu? Evet değişiyor. Çok faydasını gördüm. Herkese de tavsiye ederim. Ben bırakabildiysem herkesin bırakacağına inanıyorum. Çünkü ben bir gün dahi sigara bırakamamıştım.